Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yasemin Hanım'ın kızı için aldığı üç kaşıklık siparişini hazırlıyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Yasemin Hanım'ın
Hadi gelin birlikte yapalım. Ve peki önce sen mi aldın? Bir kaşığını sen al.
ben alayım.
Ay pardon, iki kaşık. Bir kaşığını sen al, bir kaşığını ben alacağım.
Bir. Ay düştü.
Bunlar ekleniyor.
Ekleniyor.
Yani düşenleri almıyoruz, saymayın. Artık sihirli kaşık yapıyoruz. Almak isteyenler alabilir.
Ay, her tarafım düştü.
Zeynep. Şöyle karıştır karıştır. Dolu bir kaşık al. Hı, tamam. Oh my god. Çok güzel.
Güzel bir karakterimiz geldi. Ee, Eylül bunu da al. Bunu da. Bu, bu da senin. Bunu da sen koy. Bence. Güzel olur.
Dur, alamıyorum. Telefona bakmaktan alamıyorum. Aldım. Hadi şimdi başlayalım. <gasps> Oo, çok güzel.
Oo.
İki adet Kuromi boncuklarımızdan çıkmış. Bunlar iki adet kalemi e, şey yapıyor.
Simgeliyor.
Simli kalemleri şey yapıyor.
Simgeliyor.
Ama biz bir tanesini simli, bir tanesini farklı koyacağız. Şunları koy. Şöyle bir pens, penmax al.
Tamam.
Sonrasında bir de şöyle bir kalem koyacağız.
Bu çok güzel. Bunu da çok seviyorum.
Evet.
Bu çok güzeldi.
Sonra böyle özel boncuğumuzdan çıkmış. Bu özel boncuğumuz kapibara defterimizi şey yapıyor.
Küçük kapibaralı.
Bu iki adet boncuklarımızdan. Bunlar aynı ama far- renkleri farklı.
Ama renkleri farklı.
O yüzden bunlardan da iki adet kurdele. Kurdelelerimiz şöyle. İki adet. Biri böyle, biri de böyle.
Bence çok tatlılar.
Şimdi e, bunları sayalım biz, bu beyazları. Ama ilk olarak bunları sayalım. üç adet bu boncuklar. Bu boncuklarımız kalem, üç tane, üç adet kalemimizi.
Üç tane silgi yetmiyor muydu? Kalemi doğru unuttum.
Evet. Şöyle yumurtlayan Barbie'li bir kalem. Sonrasında şöyle. Bu.
Bunu çok seviyorum. O da çok tatlı.
Evet.
O da kendime de aldım. Bir de.
Sonrasında bir adet de sığ tablo kalemimiz. Sarı renk.
Tablo.
Ve e, bunları hesaplayıp geliyorum. Hemen hesapladık. üç adet büyük ve e, iki adet de şöyle küçük boncuklarımız. Yani bunlar da beş adet kalemimizi şey yapıyor. Hemen alalım. Şöyle donatlı bir kalem. Altı renkli. Koy şuraya Zeynep. Bir de e, diğer üç adet de böyle kalemler koyuyoruz. Ve Yasemin Hanım'ın